Nasılsın?
Teşekkür ederim canım, sen?
Bir saniye bekleyebilir misin beni hayatım?
Ben arabadayım.
Tamam.
Bekliyor olacağım.
Görüşürüz. Mahur?
Hilal. Ee, ya şey kusura bakma ben tabii böyle habersiz geldim ama ne bileyim yolda vazgeçerim falan diye arayamadım seni.
Sorun değil.
Ama senin gitmen gerekiyorsa yani sonra da konuşabiliriz. Telefonda da konuşabiliriz, problem değil.
Sorun değil gerçekten. Gel biz şöyle yürüyelim biraz.
Olur. Sevgilin olduğunu bilmiyordum ben aslında.
Var. Hem de bayağı uzun zamandır var.
Çok yakışıyorsunuz birbirinize. Yani belli. Umarım ayrılmazsınız.
Teşekkürler. Yani insanın her zaman ikinci bir şansı olmuyor Mahur. Ben de kıymetini bilmeye çalışıyorum açıkçası. Sanırım sen de tam olarak bu yüzden geldin değil mi?
A- anlamadım.
Yani Celal'le aranızdaki aşkı kaybetmek istemiyorsun diyorum.
Yani evet tabii ki öyle ama ben aslında daha çok buraya Zeliş'i önemsediğim için geldim. Celal'in de ona ne kadar düşkün olduğunu biliyorum. O yüzden Zeliş'i asla üzecek bir şey yapmayacağımı bilmeni isterim.
Biliyorum Mahur. Ayrıca onun sana ne söylediğini de biliyorum.
Anlattı mı sana?
Anlattı. Ama bak e, Zeliş daha küçük bir çocuk. Yani o kendince hayaller kuruyor olabilir. Ama bak yani gördüğün gibi benim bir hayatım var ve Celal'le tekrar bir araya gelmek gibi bir niyetim yok.
Zeliş pek öyle düşünmüyor galiba.
Mahur, bak emin ol Zeliş sizin mutluluğunuzu sizden daha çok ister. Sen onun ne düşündüğüne lütfen bakma. Çünkü ben onun seni gerçekten çok sevdiğini çok iyi biliyorum.
Ben de onu çok seviyorum.
Ya bu arada beni yanlış anlama. Yani Celal konusunda karar vermen için sana akıl veriyor falan değilim ama... lütfen bir karar vereceksen Zeliş'i düşünmeden karar ver, olur mu?
Artık hayır demiş bulundum aslında.
Zeliş ah.
Ama olsun. Bu kararın beni ne kadar üzdüğünü fark etmem de iyi oldu aslında.
Dediğim gibi karar senin. Ama lütfen bir karar verirken Zeliş'in ne düşündüğünü önemseme, olur mu?
Tamam. Çok sağ ol.
E, o zaman bana müsaade. Yani biz haftada bir iki kere görüşebiliyoruz o çoktan.
<laughs> Tamam. Tamam, iyi eğlenceler sana.
Kendine iyi bak.
Sen de. Teşekkür ederim Hilal.
Geldiler mi?
Geldiler Savaş Bey.
Güzel.
Hepsini öldürecek miyiz?
Hepsini. Hiçbiri sağ çıkmamalı. Başka türlü bu meseleden sıyıramayacağız.
Hepsi ölürse başımız daha çok derde girmesin.
Kim tarafından?
Ne bileyim, sonuçta güçlü adamlar bunlar.
Bu şehirdeki en güçlü adamlar biziz Suat. Daha doğrusu benim. Sen de benim en güçlü adamımsın. Böylesi daha doğru oldu. Çok fazla bilinmeyen var. Bu hesap bizle değil. Başka şeyler var ama ya bu hesaba ortak olacağız ya da o masadan kalkacağız. Masadan kalkarken devirmeden kalkmak olmaz. Bize yakışmaz. Anladın mı?
Anladım.
Hadi şu adamları görelim. Gözümü biraz az göründüler ama
Yetmezse dahası da var.
yetmeyebilir.
Bunlar sıradan adamlar değil Savaş Bey. Hepsi paralı asker. Bir sürü icraatları var. İyi ekipler yani. Hepsi profesyonel.
Olsun. Biz yine de bir deneyelim.
Kafanızda ne var?
Şu sırrı çözmem lazım. Mehmet İnce olayını aydınlatmadan bana rahat yok.
Nasıl aydınlatacaksınız?
O Maraşlı'nın takıldığı herif. Neydi onun adı? Hani hurdacıyı kandırmışlardı, kara para aklama numarası çekmişlerdi.
Fuat mı?
Fuat. O adam her şeyi biliyor. Bilmese nasıl yardım etsin hurdacıyı bulmasına?
O zaman gideceğimiz adres belli.
Hadi parti zamanı.